Ama karıştırırken de kendi ruhumdan da bol bol rüzgar var. Bunun sonucu olarak Batı, Batı'da kitaplarım yayınlanınca e, sizi, sizin Türklüğünüzün ya da Müslüman olduğunuzun, o kültürden geldiğinizin altı bol bol çiziliyor. Burada da ise e, batılı olduğunuzun ya da Batı kültüründen fazla fazla etkilendiğinizin altı falan.
Hatta oryantalist olduğunuz.
Şu, şu ya da bu milliyetçi bir tepki oluyor burada. Yurt, e, yurt dışında da Batı'da da sizi hep e, eleştirilerde onu görünce kızarım. Özellikle Anglo-Sakson eleştirisinde birisinin adını bir kere yazarlar. Sonra adınızı yazmazlar. Bu Türk yazarı, bu Türk yazarı, bu Müslüman yazarı, bu Müslüman yazarı derler. Halbuki insan bir defa ait olduğu yerle değil, yaz, e, yaptığı sanat eseriyle eleştirmek istiyor. Aynı şekilde buradaki milliyetçi işte bizden değil e, e, eleştirisine de aynı, e, yazdığım kitabın güzelliği ya da hatta anlatılan hikayeyle ilgilenilmesini istiyorum. Fakat bu ikisi de birazcık memnun olduğum, gurur duyduğum tepkiler. Çünkü ben her iki dünyaya da bütünüyle ait olmamaktan gayet memnunum. Bence eleştiri, radikal bakış bir yazarın ahlaki olarak yapması gereken bir, şey, bir yerleri kenarından köşesinden kemirme ve biraz dışarıdan bakma ancak hiçbir yere bütünüyle ait olmamakla gerçekleşir.
Bu hiçbir yere bütünüyle ait olmama ve ona paralel destek bulmama sizi yalnız kalmanızı his, öyle bir hissiyata sokuyor mu?
Evet, bir kitap yazdım diyelim. Eğer Türkiye'de yalnızca bu bizden değil işte ne derseniz deyin, yabancı gibi bakıyor bilmem ne gibi laflar fazla çoğalınca birazcık yalnız hissederim. Ama hiçbir zaman bu bütünüyle böyle olmaz. Her zaman Türkiye'nin içinde de belki de başkaları size saldırdığı için hı hı. tanımadığınız biri ya da tanıdığınız biri e, bu durumun tam böyle olmadığını, dışarıdan bakmanın iyi olduğunu söyler. Yurt dışında da böyle. E, yalnızca sizin Müslüman, Türk ya da Türkiye'nin modernleşmesi sorunuyla uğraşmanız, tek kimliğiniz, yaptığınız için yalnızca bu olduğunu söyleyince birisi de hatırlatır. Yani bu adam da iyi roman yazıyor ya da şöyle bir roman yazıyor, bunlar da var diye. E, her zaman kendimi yalnız hissettiğim zamanlar olmuştur. Ama bu e, tamamıyla bir yalnızlık değildir. Tamamen yalnız olsaydı devam edemezdim herhalde. Sizi lup diye yutarlar en sonunda.
Evet.
E, tam da öyle olmuyor. Bu bakımda e, ben de ama aşağı yukarı bir kitabı yazarken e, bu tür işte yerli milliyetçi tepkinin, bizden değil tepkinin ne, ne kadar gelebileceğini kestirip kendi kemerlerimi bağlayıp birazcık kendimi de güvenceye alırım. O bakımdan yazarlık benim türden yaptığım birazcık insanların ayağına basmak gerekir yazarlıkta. Ama bunu düz ve kötü bir şekilde yapmayacaksınız. Etrafından dolanarak yapacaksınız. O bir başı dönecek. Ee, böyle yaparsanız yazarlık son derece yaratıcı bir iştir. Bütün e, iyi yazarların, ben de onlar gibi olmaya çalışıyorum, yaptığı esas soruların etrafında dönerek, E, bir şeyleri söylemektir. Her zaman tabular vardır. Söylenmemesi gereken şeyler vardır. Siz o sözü etrafından dönerek söylersiniz.
Evet ama siz hem çok satan hem de çok eleştirilen e, bir yazar olduğunuz için e, kendinizle bir iç muhasebe yoluna da zaman zaman gidiyorsunuz tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü yaptığım ön araştırmada çok samimi şu cümlenize rastladım. Diyorsunuz ki bazen harika bir romancı olduğumu samimi bir şekilde düşünüyorum. Bazen de berbat herifin teki olduğumu, kitaplarımın da beş para etmediğini aynı içtenlikle düşünüyorum demişsiniz.
Tamam, bu doğru. Bütün yazarlar böyle yapar ama burada da bütün yazarlar böyle yapar diye bir meşruiyete de ihtiyacım yok. Benim için hayat böyle bir şey. Ee, bir, e, kötümserliğim bana birazcık e, son gaz bir roman yazıyorsam biraz durup düşünmemi bu kadar çok yazdığıma göre e, buralarda birazcık gevşeklik, yoğunluk eksikliği, e, düşüncesizlik olmalıdır fikrini verir. Ama e, kendisini sürekli berbat herifin teki olduğunu düşünen biri anca belki bu berbatlığın üzerine giderse parlak bir şey çıkarabilir ama yazamaz. Yazarlıkta kendini sevme, aman ne parlak şeyim ben, bak ne e, falan gibi bir yanda lazım, e, gereklidir.
Evet.
Ben evet.
Pardon.